Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Star kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte biliyorsunuz Fall Guys'a güncelleme geldi. Fall Guys'ın yeni bölümüne bakıyoruz. Sezon iki. Arkadaşlar sezon iki giriş yapacağız. Burada diyor bakın kıyafetler değişmiş. Burada bir sürü bir şeyler olmuş. Ee, sonra yeni kostümler gelmiş. Yeni haritalar geliyor. Hepsi var arkadaşlar. Next diyelim. Bakın e, burada yine bir şey var. E, yumurta savaşı var galiba. Yumurta savaşından bahsediyor. Ee, next diyelim. Burada gördüğünüz gibi şeyler değişmiş. Bunlar yine var galiba. Bunlar içinde yine var ama farklı bölümden anlatıyor. Oo, arkadaşlar bu çok güzel olmuş şeyler. Ee, evet arkadaşlar burayı da, burada gördüğünüz gibi yine bazı kostümler eklenmiş. Burada Space C T R L o Shift tuşları galiba e, biraz daha gü- güçlendirilmiş mi diyeyim. Daha bir, bir tık daha böyle daha güzel olmuş gibi. Ee, sonra next diyoruz. Bakalım. İlk şeyimizi yapalım. Sezon bir, ikinci sezondayız ve gördüğünüz gibi iki, ikinci sezonun ilk maçını beraber yapıyoruz arkadaşlar. Birazcık sesini açacağım oyunun. Evet arkadaşlar bakalım ilk maçımızı yapıyoruz birlikte. Bakalım böyle bir level atlayalım. Ya ilk maçını oynamak için zaten şey yapıyoruz. Sezon iki gelmiş abi. Sezon ikiyi kaçırır mıyız ya? Sezon iki gelmiş. Lütfen. Evet Oğuzhan abiniz kaçırmaz. Sezon ikiyi oynayacağız. Hep birlikte oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir haritalar gelmiş. Yeni haritaları çok merak ediyorum. Yeni haritalar nasıl? Güncellemeyi kaçırmayalım dedik. Hemen oynayalım dedik arkadaşlar. Evet yine aynı harita geldi. Aa, bu haritalar değişmedi mi acaba? Belki de değişmiş de olabilir. Tam bilmiyoruz. İçerisinde neler var neler yok. Onlara da bakmak gerekiyor. Evet yine aynı harita arkadaşlar. Yine aynı şeyler. Belki dizaynı değişmiş olabilir. Ya da ne bileyim farklı bir konsept gelmiş olabilir. Ya da farklı harita şeyleri merak ediyorum. Map'leri çok merak ediyorum. Hemen bakalım birinci olabilecek miyiz? Oo güzel kostümler gelmiş. Bu kostümlere bakmak istiyorum ilk önce. Şu harita şey bölümü geçelim bir. Şu bölümü geçelim bir arkadaşlar. Bize bir şöyle bir tane vurur musunuz? Bir tane daha vursaydınız çok güzel olacaktı. Çok güzel. Ah şurada kaldım. Bir tane daha vurun. Vurduk geçtik abi. Oo nereye attı? Oo birazcık zorlaşmış sanki arkadaşlar. Şurayı. Ah! Oh son anda geçtim. Son anda geçtim. Çekil şuradan. Çekil şuradan. Beni tutmayın. Bak. Ya. Beni tutuyorlar arkadaşlar ya. Oo geçtim. Çok basit geçtim. Şuradan geçmek önemli olan. Buradan geçersek eğer arkadaşlar birinciyiz. Geçemedik. Şansımıza. Hayır. Son anda dash attım. Hayır.
Neyse buradan geçtik arkadaşlar. Birinci olmak için. Oo, çok kişi geliyor. Zıpladım. Ve arkadaşlar level atlıyoruz. Süper. Bakalım yeni harita gelecek mi? Yeni haritayı çok merak ediyorum. Yeni harita gelirse çok güzel olur ya. Bir de bundan sonra arkadaşlar şeye bakacağım. Aa, Fall Guys Rookie yazıyor altta. Çaylak sezonu. Çaylak sezonu falan olabilir. Fall Guys'ın yeni sezonunu çok güzel olmuş bence. Ee, yeni haritaları da ben trailer'da izlemiştim. Çok hoşuma gitti. Bakalım inşallah yeni sezonda yeni haritalardan birkaçını oynayabilme şansımız olur. Evet, yine aynı geçenki bölüm yani e, neydi bu? Bir önceki sezonun bölümüne ait bir bölüm geldi. İkinci sezonu çok merak ediyorum. Niye gelmedi ki acaba? Dur bakacağız şimdi. Hmm. En ön sırada başlıyorum. Tutmayın beni çocuk adam. Tutarım böyle. Böyle çekerim sizi çocuk adam. Çocuk adamlar, çocuk adamlar. Çocuk adamlar. Bırak beni. Aa düştü. Hadi ya, düşüremedim. Tüh. Bence buralara da güncelleme gelmiştir diye düşünüyorum arkadaşlar. Böyle tam birisi zıplarken bir tutsam çok güzel olur aslında. Neyse arkadaşlar altı kişi düştü. on yedi kişi mi? Oha. Çok kişiymiş ya. Çok fazlaymış. Durun bakayım. Oy. Hadi ya, düşüremedim. on altı hadi geçtik, evet. Çok kolaydı. Easy. Bakalım hangi harita gelecek arkadaşlar. Yeni haritalardan gelmesini istiyorum. İnşallah yeni haritalardan gelir de bir oynarız. Bir bakarız nasılmış. Çok merak ediyorum yeni haritalar. Az önce gördüm geçti iki tane yeni harita. Çok merak ediyorum yeni harita nasıl acaba? İnşallah yeni haritalardan gelir. Aha! Aha! E, arkadaşlar yeni harita geldi. Oo! Yeni harita geliyor. Oo süper süper süper. Şimdi yeni haritaları deneyeceğiz. Oo burada ne yapıyoruz abi? Kuyruk kovalayacağım. Kuyruk kapma. Aa şeylerden geçeceğiz galiba. Hı, bu hani zıplıyorduk, şeylerden geçiyorduk. Ne o? Tünel. Aa evet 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 onlardan geçiyorduk. Bir dakika. Ee, burada ne yapıyoruz şimdi hiçbir fikrim yok. Dönüyor. Aa geçemedim. Amaç ne burada arkadaşlar? Burada zıplayıp ha buradan geçeceğiz. Aa durun durun. Gelecek şimdi, buraya gelirse buradan geçeceğiz. Tutabiliyoruz birbirimizi. Aa adam geçti bile. Şaka gibi. Aa ben de geçtim. Buraya geldi. Önüme geldi. Önüme geldi. Onlar aldılar, onlar aldılar. Bizim takımı çok merak ediyorum. Bizim takımda acaba kaç biz? üç altı diyor. Bizim takım olayı nedir anlamadım şu an arkadaşlar. Oradan nasıl geçeceğiz ya? Oradan geçmemiz için kutu lazım.
Buradan geçemeyiz. Çok zor, çok zor. Arkadaşlar elendik mi yoksa? Aa, hadi ya. Kim kazandı hiçbir fikrim yok. Biz üç tane mi dört tane mi geçiyoruz? altı tane tamamlamam mı gerekiyor? Şurası, şurası. Ben geçtim. Bana ne? Ben geçtim. Hayır. Hayır. İmdat. Geçemedim ya. altı tane yapmam gerekiyor galiba. Ben anlamadım burada olayı. Olayı çözmeye çalışıyorum şu an. Ha şunu geçeyim. dört, beş, beş. Son bir tane kaldı. Bir tane de kaldı. Bu önüme gelse bari. Bir şey gelse şuraya bir yere. Hadi önüme gelsin bir tane. Aha. altı. Geçtim. O çok zormuş ya. Anlamadım olayı. <laughs> Acaba ilk finale mi kalıyoruz? Yoksa finalde miyiz? Team oyunu. Ha, bunu da ilk defa göreceğim arkadaşlar. Yeni haritadan geldi. Yeni haritayı çok merak ediyorum. Gördüğünüz gibi yeni harita bakalım nasıl olacak. Aa, yumurta kapma. Ha, topları götürme sistemi değişmiş. Biz hangi takımdayız? Bir bakayım. Aa, ben kırmızıdayım. Gideceğiz şimdi, buraya mı atacağız? Oo, buradan nasıl çıkaracaklar ki? Koş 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 koş. Çıkarma olayı çok farklı burada. Şu altını alın. Altını aldım. Bırak altını. Bırak. Altın bende. Altın bende. Bıraktım altını. Bırak altını. Bırak bunu. Altın benim, altın benim. Ya bıraksana, senin yüzünden koştu. Kimse götüremiyor. Altını bırakın. Altın benim. Neyse ben şu topu götüreyim ya. Altını götürecek halleri yok arkadaşlar. Bir türlü götüremediler. Aa, ben de düştüm. dokuzuz ya. Arkadaşlar. Hadi birinci olmamız lazım. Neden yapıyorsunuz böyle? Oy, ba- bana vurdu. E on on dört. Şuraya girsek şuradan alabilir miyiz bir tane? Arkadaşlar ben bu sistemi çok beğenmedim. Gel buraya. Gel buraya çocuk adam. Gel buraya. Elendik ya. Hayır, geçtik mi? Evet geçtik arkadaşlar. <laughs> Çok iyi ya. Geçtik. Arkadaşlar finale kalmış olabilirim. Finalde miyim yoksa? on kişi kaldık. İnşallah finaldir arkadaşlar. Finale. İlk, ilk oyunumda ilk final alıyorum. İlk oyunumda ilk final alacağım. Hadi bakalım ne geldi? Aa, Hexagon geldi ya. Hexagon çok zor abi. Hexagon çok zor ya. Ya gamepad lazım. Space tuşu değişmiş. Space, space tuşu.
Hayır. Ortaya açacağım. O... Hayır, ben düştüm ya. Arkadaşlar bunun bir şeyi değişmiş burada bu arada. İki tarafa da bastığın zaman iki taraf da düşüyor. Farkında mısınız? Bakın iki taraf da düşüyor. Eskiden bu yoktu. Böyle bir şey yoktu. İki tarafa bastığınız zaman iki taraf da düşüyor. Çok ilginç olmuş. Daha doğrusu ilk defa görüyorum. İkisi de düşüyor. Bakın ikisini de elleyebiliyorsunuz bu arada. Ee, bu olay zor olmuş. Düşeceğim. Düşeceğim. Ha, düştüm işte. Al, al düştüm işte. O arkamda kesin düşecek. Düştü. Hayır. Hayır. Çok kötü oldu. Evet. Kazanan arkadaşı tebrik ederiz. Biz de hemen ilk bölümden bakalım, bayağı bir puan topladık arkadaşlar. İlk bölümden puanımızı aldık. Kaç puan verecek? üç yüz. üç yüz puan veriyor. Bakalım bu şeyde neler gelmiş. Kostümleri çok merak ediyorum. Oo, on bir bin, on bir bin. Arkadaşlar çok iyi. Bu da ooo. Süper kostümler gelmiş. Fall Guys Good Egg. Altın eki. Onu geç. Şu, oo, bu çok güzelmiş. Bu ne? Legend. Legend. Nickname. Nickname takabiliyoruz. Ha, nickname mi alacağız? Tamam, nickname mi aldık bunda? Süper. Bir tane şeyimiz gitti burada. beş bin. Burada alkış şeyi var. Ben şunları almak istiyorum ya. Bence şunu bir alalım. Bir tane daha alamıyor muyuz? Al, alsaydık iyiydi ya. Bir dakika. Şunu ah be. Çok az puanım kaldı. Bir maçta atsam alırım aslında da. Neyse arkadaşlar, görüyorsunuz yeni sezon geldi. Yeni sezonla birlikte şu kıyafetimizi giyelim mi? Şu kıyafetimizi bir giyelim. Bir dakika. Nerede o kıyafet, yeni aldım? Yeni kıyafetim nerede? Nerede? Neredesin? Neredesin? Heh. Yeni kıyafetim bu arkadaşlar. Bunu da bir rengini değiştirelim bu arada. Bu arada, bu arada, bu. Bence bu gitti. Şu boya şeyini kaldırmak istiyorum. Hı. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Fall Guys ikinci sezona hazırız. İkinci sezonda leveli bu sefer fullleyeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.